Cumhuriyet bizim dilimize Arapçadan geçen bir kelimedir. Bütün halkın idaresi demektir. Bu kelime cumhurdan yani halktan çıkar. Cumhuriyette egemenlik, kral, kraliçe, padişah, sultan gibi tek bir kişiye ait değil, halka aittir. Halk belirli zaman aralıklarında oy vererek yine halktan olan yöneticilerini seçer. Cumhuriyet anlayışı zamanla değişmiş, gelişmiştir. Örneğin Cumhuriyet rejimi eski Yunan'daki bir demokrasidir. Halk idaresidir. Fakat orada o demokrasi çok sınırlı bir kesim tarafından kullanılırdı. Halkın çoğunluğu yabancılardı. Seçme seçilme hakları yoktu. Bir de köleleri vardı. Onların hiçbir hukuku yoktu. Zengini ve fakiriyle çok küçük bir vatandaş kitlesi oy verirdi. Bu biçimiyle buradan da Roma İmparatorluğu'na geçti. Ama Roma'da da yine halkla toprak sahibi soyluların arasında bir fark vardı. Meclisleri bile ayrıydı. Cumhuriyet kelimesi Birinci Dünya Savaşı'ndan evvel her yerde antipatiyle karşılanırdı. O dönemlerde kibar bir muhitte krallar aleyhine konuşmak, Cumhuriyeti övmek sizin o toplumdan kovulmanıza dahi sebep olabilirdi. Büyük devletler arasında bir tek Fransa Cumhuriyeti. Bir de o zaman yükselen bir devlet konumunda olan Amerika Birleşik Devletleri bir cumhuriyet. O da on sekizinci yüzyıldan itibaren yeni yeni ortaya çıkıyordu. Bu iki cumhuriyet Batı dünyasının yeni bir atılımdı. Ama artık dünya değişti. Modern Türkiye dahil dünyada birçok ülke cumhuriyet yönetiliyor.
Vicdanı hür, irfanı hür, Türk genciyiz. Atamızdan armağan bize emanet, Cumhuriyet bekçisiyiz kopsa kıyamet. Atamızdan armağan bize emanet, Cumhuriyet bekçisiyiz kopsa kıyamet. Fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür, Türk genciyiz. Atamızdan armağan bize emanet, Cumhuriyet bekçisiyiz kopsa kıyamet.
Atamızdan armağan bize emanet. Cumhuriyet bekçisiyiz, kopsa kıyamet. Egemenlik milletindir, değişmez asla. Demokrasi yakışıyor cennet vatana. Egemenlik milletindir, değişmez asla. Demokrasi yakışıyor cennet vatana. Atamızdan armağan bize emanet. Cumhuriyet bekçisiyiz, kopsa kıyamet. Atamızdan armağan bize emanet. Cumhuriyet bekçisiyiz, kopsa kıyamet.
Cumhuriyet yeni ve sağlam esaslarıyla Türk milletini emin ve metin bir istikbale koyduğu kadar asıl fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyüğü temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir.
Bir hızla kötülüğü geriliği boğarız. Karanlığın üstüne güneş gibi doğarız.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.